Merhaba arkadaşlar, Bafra T V kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu arada sizlere e, video çekeceğim oyunları tanıtmak amaçlı, yani ta, e, bir göstermek için Brawl Stars hesabımı göstereceğim, karakterlerimi falan göstereceğim. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Ee, Shelly, Shelly zaten ilk verilen karakter, yani bu karakter. Bu ilk veriyor ama çok güçlü bir karakter. Yakın mesafede affetmiyor adamı. Ama uzak mesafede de yani vuruyor, yani yakında olduğu kadar olmasa da iyi vuruyor. Ee, hemen istek attılar. Hemen kapatayım. Şöyle diyeyim. Ee, sonra bu karakter geliyor. Çok, bu da güzel orta mesafe karakteridir ama pek fazla yani pek fazla oynamıyorum bu karakterde. Böyle gördüğünüz gibi özellikleri, sağlığı falan da güzeldir. Bu karakter uzak mesafe ama pek e, hoşuma gitmiyor çünkü e, isabet ettirmesi çok zor oluyor. Ben oynamıyorum pek fazla bu karakteri. Zaten dokuz seviyede kalmış. E, bu efsane bir karakterdir. Yakın mesafede affetmez ama uzak mesafede pek fazla bir işe yaramaz. Ama yakın mesafe uzak mesafeyi kısaltabiliyor. Yani özelliği var, koşuyor falan. Yani yakın mesafeye iyi gidebiliyor. Yani açıkçası tavsiye ederim bu karakterle oynamanızı. Yani H P'si de yüksek, yani canı. Ve kritikle birlikte bayağı vuruyor yani, e, yakın mesafede. Ve benim en sevdiğim efsane karakterim. Şöyle özelliklerini göstereyim. Bu karakter az vuruyor diye görebilirsiniz ama yani iyi bir karakterdir. Yani bir atışta üç karakter, yani ne kadar karakter varsa vuruşu etki ediyor. Ben çok oynadım. Hala oynuyorum. Ee, bu kara-, bu asas hesabım değil. Yoksa bu asas hesabımda yirmi seviye filandı. O kar-, o hesabım çalındı. Bu arada yani, e, güzel bir karakterdir. Bu karakter, e, güzel ama, e, pek fazla oynayam-, oynamıyorum. Bu karakterde hem isabet etmesi zordur hem de biraz, e, cephanesi yavaş duruyor. O yüzden pek oynamıyorum. Şöyle özelliklerini de göstereyim. Canı düşük, yani yakın mesafe olmadığı için pek, e, canı düşüklüğü önemli değil.
Ee, sonra ultisi de güzel. Çoklu roket atıyor. Zaten roketinden anlamışsınızdır da ben anlatış şey yapayım. Bir işte kostümü var diyeyim. Pek beğenmedim ama iyi. Oynamıyorum fazla da pek. O, bu dinamitçi, bu da direkt kupadan kazanıyorsunuz zaten. Güzel karakter, uzak mesafede güzel karakter ama tutturabilmek önemli. Ee, tutturabiliyorsanız çok güzel bir karakterdir. İyi hasar veriyor. Tavsiye ederim eğer iyi oynayabiliyorsanız tabi. Yani ben pek fazla oynayamadığım için. Gerçi bu etkinlik vardı. Etkinlikte dar, dar mesafe oyunu vardı. Yani iyi kupa kasılıyor diye onda oynadım birkaç kere. Ondan bu kadar rütbesi yüksek. Yoksa fazla iyi oynayamıyorum bunda. Sonra bu karakter daha yeni geldi. Fazla oynamadım. Yani uzak mesafe dağınık ok atıyor. O yüzden pek fazla sevmiyorum. Fazla aslında hasarı güzel ama e, ben fazla iyi isabet ettiremiyorum bunda. Yani bana direkt vur, yani hasarı dağınık attığı için pek fazla sevmiyorum bu karakteri. Ama güzel bir karakterdir yine de. Hakkını yemeyelim. Çok killer aldım bundan. Bu karakteri e, pek oynamadım. Yani pek e, oyna, oynamadım niye? Şöyle diyeyim. E, hem dolum aşımı var, yani dolma süresi çok uzun. Hem de hasarı düşük. Ama yine e, alan kişiler beni çok üzdüğü için karakter yani tavsiye ederim. Düşmanlarınızda mayın gibi bir şey var. Mayın atıyor. Direkt adam yani çarptığı an patlıyor direkt şeyde. Ama canı fazla götürmediği için pek sevmedim ben bu karakter, hasarı iyi değil. El Primo bu yakın yakında çok güzeldir. Can şöyle özelliğini de göstereyim. Canı çok güzeldir. Ve hızlı, yani şey nasıl desem, vurma hızı da iyidir. Bu karakter yakın mesafede oynuyorsanız zaten geliyor, herkese gelir. Bin kupayı geçmeden zaten illaki gelir bu size. Yani şöyle diyeyim, güzel bir karakterdir. Yakında üzer ama uzak mesafeye karşı da pek fazla bir iş yapamıyor ama yakında gelirsen üzer. Bu karakter de e, uzak mesafe ama pek şöyle diyeyim, e, Attığı zaman zehir, zehir gibi bir şey oluyor. Ee, ona üstünde olduğun sürece canın götürüyor. Ama güzel bir karakter. Özelliğim de var. yedi seviye. Bunda oynamayı çok seviyordum önceden. Zaten on beş kupa on, yani on beş seviye kupa şey yapmışım yani. İki şekli var böyle. Yani bunda zehir, bunda böyle ateş gibi bir şey oluyor. Yani pek fazla şey yapmadım. Özellikleri de böyle. Hasarı düşük olabilir ama yani e, toplu attığın zaman adamın canı bayağı götürüyor. Ben hoşuma giden bir karakterdir. Şöyle, bu da güçsüz ama e, çok hasarı düşük ama şöyle diyeyim, kendi, kendi ve dostlarına H P bastı, yani can bastığı için çok güçlü bir karakter. Bununla da çok oynadım. Bu daha çok yani sağlıkçı, yani canını düşürür, diğer düş-, diğer arkadaşlarınız da e, öldürür tarzda bir karakter. Yani bu karakter pek ben e, sizlere tavsiye etmem. Ben daha çok bunun görevleri var diye oynuyordum işte. Ve benim ve benim efsane Rosa. Benim bu karakter, yani bu hesapta bu düşük olabilir kupası. Ama diğer bir çalınan hesabımda bu yirmi seviyeydi. Daha un, yani yirmi seviyeye taşımıştım Rosa'yı. Ve onda burada özelliği daha çıktı çim şeyde. Yani çim şey yapıyordun, içine saklanabiliyordun. Ben üç tane çim koyuyordum, saklanıyordum, adamlar beni ararken öldürüyordum onları. Ve kal hasarı düşük olduğuna bakmayın, daha çok e, kalkanı olduğu için, e, kalkandan e, hasar işlemediği için çok kullanışlı bir karakterdi. Ben üç dört kişi arasında dalıp e, üçünü de aldığımı hatırlıyorum. Yani çok güzeldi. Yani bayağı bir kill, kill götürdüm bunda yani. Bu karakter de hasarı düşük ama devamlı ateş ettiği için güzel olabiliyor. Ama ben fazla oynamadım. Yani fazla oynamadım derken görevleri vardı. Yapa yapa bu kadar oldu. Yani durdurup bakabilirsiniz ama yani fazla iyi diyemem buna.
Ve bu karakter yakından iyi ama fazla oynamıyorum. Bunlar görev, görev için bu kadar yükseldi. Yoksa fazla oynadığım bir karakter değil. Yakında ama güzel üzüyor yani. En az yani şöyle göstereyim özelliklerini, vuruşu, kritiği, kritik hasarı güzel oluyor bunda. Bunda daha çok böyle sürpriz yapmayı seviyorum bunda. Daha çok çimlerin arasında saklanıp vuruyorum bundan. Bu uzak mesafe. Bu nasıl desem uzak mesafedeki attığın zaman e, yani böyle nasıl desem altın gibi bir şey dağılıyor. Pa-, e, arkadaki arkadaşlarına da üzüyor yani, çok vuruyor. Sevdiğim bir karakter. Bin hasarı var. Ultisi de yani fena değil. Yani ama normal dolum hızı yine yavaş olduğu için pek bunda da fazla oynamam. Bu karakter, e, bunun görevlerden yaptım. Yoksa ben bunu da fazla oynamam. Ultisi güzel ama vuruşu yavaş olduğu için yani, e, bir şey fırlatıyor böyle bumerang gibi ileri fırlatıyor, dönecek de filan da ben sevmediğim için o yüzden oynamadım. Bu karakter güzeldir yakından. Yanlışlıkla buna bastım. Kusura bakmayın. Hasarını görüyorsunuz zaten. Yakından üzüyor. Ultisi böyle nasıl desem yakınına çekiyor. E, kalkan oluşturuyor. Çok hoşuma gittiği bir ultisi var. Yani topluca öldürebilirsiniz yani. Şimdi böyle bir karakter. Bu da yakın mesafe. E, hasarı şöyle göstereyim. Düşük ama yani can çekme özelliği var. Mesela hasar sağlık yenileme şeyi burada yirmi beş, yüzde yirmi beş. Ee, vurduğunuz kadar ha, yani canın doluyor. Bu yüzden çok güçlü bir karakter oluyor bu, bu yüzden. Tavsiye ederim bu karakteri. Ee, Edgar'mış adı. Bu karakteri de ka-, seviyesini yükselttim ama pek sevmedim. Yani vurma, yani tutturabilmek çok zor bunda. Ben o yüzden fazla oynamadım bu karakterde. Hep görev, görevle yaptım bu kadarını. Ee, sonra bu karakterimizde yani çıktı ama çıktığı zaman çok heyecanlandım ama yani güzel ama vuruşu falan güzel ama ben ne bileyim karaktere ısınamadım. Ama güzel, tavsiye ederim karakteri de kullanmanızı. Yani çıkarsa diyelim. Ben bunu kutudan çıkarttım. Ee, gelelim şu karaktere. Bu karakter de güzel ama şöyle diyeyim.
Ee, hasarı yüksek olduğuna bakmayın. Ben orta menzili kısa olduğu için pek uzak mesafe olduğu zaman ölüyor hemen. Şöyle de göstereyim. B P'si de düşük, yani e, sağlığı da düşük. Ve hareket hızı da inanılmaz yavaş. Ben oyna-, oynayamadım. Ama görevlerden dolayı yine bunu da yükselttim mecburen. Yani pek sevmedim. Bu karakteri de seviyorum. Bunu yedi seviye yapıp özelliğini de açmak istiyorum. Yani uzak mesafe çok iyi. Sağlığı yani düşük ama güzel. Dolum hızı da güzel. Kritiği de güzel. Yani sevdiğim bir karakter. Yani bu kadardı yani karakterlerim. Şöyle ya da topluca göstereyim. Şöyle baştan şöyle bakarsanız seviyelerine falan istediğiniz. Yani bu, bu hesapta oynayacağım. Bunu, yani bu karakterlerle oynayacağım. Umarım beğenirsiniz şimdiden. Kulüp, kulüp, e, kulüpte gelmek isteyen gelebilir. E, şöyle diyeyim. Kulübü ben öylesine açtım. Başka kulüplere gittim. Sevmedim. Yani arkadaşlarla sohbet ortamı olmadı. Kulüpten çıkıyor, atıyor, bir şeyler oluyor. Yani arkadaşlarımın gittiği kulüplerde dolduğu için ben sonradan başladım. Yeni yeni başladım. Yani ne bileyim, tutturamadım. Ben de kendi hesa-, kendi kulübümü açtım. Yani gelen gelir dedim. İşte yani gelmek isteyen varsa gelebilir. Şöyle arkadaşlardan kim varmış? Bunlar bak, bu hesap da benim hesabımda. Bakalım yeni bir şey çıkartmış mı? Bu hesap da benimdi. İşte başka bir arkadaşıma verdim. Evet, bunlar var onda da.